Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Gençoyuncu kanalında televizyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Minecraft'ta televizyon nasıl yapılır onu göstereceğim. Sizden sadece tek isteğim abone olmanız ve like atmanız. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce buraya bir kuvars alıyoruz. Kuvarsı aldık. Evet, başka da şu an bir şeye ihtiyacımız yok. Kuvarsı koyuyoruz şu şekilde. Sonra şuradan hemen bunu alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Evet. Sonra arkadaşlar bunu alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Şöyle üstüne kadar getiriyorsunuz. Tamam mı? Arkasından hemen yapışkan pistonu alıyorsunuz. Yapışkan pistonu şu şekilde bunların üstüne yapıştırıyorsunuz. Ve üstüne şunları koyuyorsunuz. Onun üstüne hemen şuradan bir tane şalter alıyorsunuz. Şalteri buraya koyuyorsunuz. Kapattığınız anda televizyonunuz hazır. Ah, bir dakika. Olmadı. Hemen şuraya tekrar koyacağım. Evet. Şimdi oldu. Şunu kapattık. Şimdi kırabiliriz. Ama şalteri yaptıktan sonra kırın arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan tekrar bir yün alacağım. Yünü aldıktan sonra buraya hemen bunu arkadaşlar şu şekilde büyütebilirsiniz. Şu şekilde. Bir sonraki videomuzda da bunu beğenirseniz ve like atarsanız, abone de olursanız arkadaşlar size otomatik kapı nasıl yapılır onu göstereceğim. Onu çekeceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz televizyonunuzu. Evet, televizyonumuz hazır. İsterseniz buraya tablo da koyabilirsiniz. Bu şekilde televizyonumuz hazır oldu arkadaşlar. Yani böyle istediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Buralara ses sistemi de yapabilirsiniz. Ama sizden tek isteğimiz arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde tabela da koyabilirsiniz. İsterseniz bir koyalım tabela. Hemen şuradan hemen tablomuzu alalım. Hemen şuradan arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Televizyonumuzun yapım aşaması bitti. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, şöyle. Kendinize çok iyi bakın. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.